Evet, şimdi buradaki alandan da ayrılıyoruz. Burada bir çay içtik. Biraz şurada çamur varmış, oraya girdik. Buradan da ayrılıp şimdi yine ormanların içinde devam edeceğiz.
Var mı yarık?
Evet, çamurlara girince lastik havası gümledi değil mi? Yanaklardan kaçırdı.
Nereden kaçırdı bilmiyorum.
Ya orada o yanaklar orada yanak atacak bir şey yok ha. Burada kesin bir şey girdi. Ben söyleyeyim size.
He?
Orada yanak atacak bir şey yok ki.
Atabilir abi. Atabilir ya.
Bak yumuşak çamur nasıl atsın yanak?
Tolga abi.
He?
Lastikten çıkanlara bak.
Ne?
Çıkmıyor da kaldı bunun.
Şuraya bak. Taşlar, kayalar.
Bir tane de sopa çıktı. Bu ayakkabı kimin lan?
Çamura batınca lastiğin yanaklardan bir yerden deldik, patladı. Havası kaçtı, bakalım şimdi onu yapmaya çalışacağız. Tam gezimizi o çamurlu ve sulu yere girdik. Çamurların içinde e, aksın oraya, arka tekerin, kolların oraya bir tane taş girmiş. Taşı sıkıştırmış, jantın arasına girmiş. Jantı lastik indi birden. Tabi lastik havası olduğu gibi gitti. Biz de böyle teknikle üç teker üzerinde gidiyoruz.
Evet şimdi ee, bizim A T V'yi buraya bıraktık. Buraya bıraktık şimdilik. Biz yine geziye devam edeceğiz. Ben Tolga'nın kanama bindim.
Buradan bir yere.
Geziye devam edeceğiz. Sonra dönüşte. Gel serbest gel. Gel.
Benim de alt plastik koruma kırılmış, sarkıyor.
He.
Önemli değil, kırılsın ya. Acı yok. Acı yok Tolga abi.
Offroad yaptık mı mecbur. Ne yapacaksın? Şans oluyor böyle. Aynen.
Hadi kurban hadi.
Çay sigara molası.
Tamam.
On numara yer.
Bence de.
Beyler ben açıklıyorum. A T V'yi satıyorum ben. Ondan sonra burada daha iyi abi. Kamera da güzel çekiyor.
Aynen.
Nedir ya? Hem kamerayla hem arabayı sür. Nedir bu ya? Ben buradayım abi bundan sonra.
Abi senin hatan, sen binliklere özeniyorsun abi.
Değil mi?
Abi sen benim daldığım yere sen niye dalıyorsun ya?
Ne diyor bu ya? Ne diyor bu arkadaşım ya? Biz gireriz abi, her yere gireriz.
Abi bir abi her yere girersen her yerden çıkamazsın.
Ne yapalım? Abi gireriz çıkamayız, siz varsınız çekersiniz, olur biter.
Abi sıkıntı yok. Yarı yolda bırakmayız.
Ne yapalım?
Yarı yolda bırakmayız abi.
Tek olsaydık kaldıydık bak orada ormanda ben ne yapacaktım?
Abi ormana tek gidilmez.
Aynen.
Ne yapıyorsun lan?
Abi.
Vay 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 vay.
Bitti.
Nasıl oldu şimdi burası böyle?
Yol bitti.
Yolun sonu şelaleye çıktım. Ben de ilk defa görüyorum burayı.
Oo, dur bakayım ya, ne güzel yermiş bura.
Gel. Ben döndüreyim.
Oo, çok güzelmiş be. Harika bir yer keşfettik vallahi. Of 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 of, muhteşem bir yer keşfettik ya. Ya yok böyle bir yer ya.
Harika ha. Bu mu lan şelale? Tırık lan bu.
Ben de ilk defa geliyorum.
Süper ya, şuraya bak ya.
Burası çok tırık bir yermiş lan.
Kafa kaçırma değil mi lan? İçim bitmiyor. Boka bitmiyor.
İyi mi böyle? İyi böyle.
Çok iyi. Amma serin ama ha.
Şuraya bak ya, harika ya.
Yok.
Yok ya. Tepenin asfalttan böyle bir içeri giriş vardı. O ne yazıyordu ya? Orta geldi. Ara bu bir de çıktığımız yerden
Çıkmaz bir yoldan girdik. Bu arkadaki arka şelaleye geldik. Çok güzel bir yermiş. Çok harika bir yer, güzel bir yer.
Buradan böyle çıkalım, öbür tarafta direkt A T V iner. Oradan saparız diyorum.
Her yer C F bin kaynıyor abi, şuraya bak ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Abi! İyi mi arkada?
Harika.
He?
Süper. Keyfe bak adamdaki ya.
Evet Savaş, nasıl gidiyor?
Abi süper süper.
<laughs> Böyle de güzel ya. <laughs>
Abi sıkıntı yok. Biri bozulsa ötekisiyle, öbürü, öbürüsü bozulur öyle.
Aynen. Aynen.
Teke düşene kadar devam.
Devam. <laughs> Atraksiyon, atraksiyon.
Ormanı sapalım da.
Delirdi adam, delirdi. Yavrum be, yavrum be.
Ne yapıyorsun ya?
Ey yavrum be. <laughs> Dur, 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 kaldı adam.
Oo!
Çıkabilecek mi oradan?
Kaptırsın gelsin çıkar ya.
Baba dur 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 dur. Hadi o tarafa vermeyeceğim.
Geri git.
Sana vereceğim.
Sollu gel.
Ha?
Sana vereceğim.
Veriyorum da olmuyor lan.
Bence şu oluğa versen ortaya geliyor.
Dur.
Ha?
Çok tıkım orası ya. Yok.
Yok.
Gel.
Çıkacaktı ama be.
Gel. Gel. Yapıştır bakayım. Tamam, low'da dört çekerdek.
Tolga abi çık orada Tolga abi.
Tolga abi çık orada.
Tolga oraya atıyor işte.
Atamadı ki oraya.
Oraya atıyor. Tamam sal çekelim hacı sal. Sal geri.
Ya şu an
Dur burası ama hacı.
Abi görüyorsun. Ya görüyorsun da şoförüz da bak.
Aynen değil mi?
Yani burada binlik beşlik fark etmez abi. Atılacaksın abi biraz yapıştıracaksın.
Çok derin ha. Çok derin, dur.
Dur dur abi dur.
Dur bekle. Ben bir ineyim, ben bir ineyim.
Abi senin, abi senin, senin.
Ben ineyim bir dur.
Abi senin. Gel gel gel.
Biraz geri gitsen şey. Şurada taş var sağ buradaki tekerde.
Sağdan, sağdan, sağdan. Evet, tamam. Sağdan, sağdan, sağdan.
Gaz basmıyor. Gaz yok.
Adam çok rahat. He?
Abi maalesef.
Çok rahat, çok profesyonel he.
Ya makineyi tutamıyorum ki yeri.
Faik burayı bilmiyor herhalde değil mi?
Yok abi, karambole gidiyor.
Evet.
At bin.
Bakacağız artık, inşallah çıkışı vardır. Tam Hüseyin abinin sevdiği yerler.
Aynen. Vay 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 vay. Haydi bakalım, haydi bakalım. Kaçak yapmayın, kaçak yapmayın. Kaçak yapmayın.
Evet. Gelin maşası yiyen buraya gelsin haydi. Hadi bakayım gelin buraya göreyim.
Faik. Buraya gel. Gel gel kaldır.
Savaşçım anlatır mısın olay nedir?
Abi gene kanem battı.
Battı.
Gene battı gene. Gene C F'de çekiyoruz abi. Bak bu ikinci oldu.
Bizim vefa borcumuz var.
Birinciyi kayıt altına almadık.
Evet.
Ama bunu yayınla. Teessüf ederim yayınlamak.
Tamam yayını.
Biz var ya bu kenemi beş sene çeksek borcunu ödemeyiz.
<laughs>
Çekeceğiz abi.
Lan abi.
Of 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 of.
Lan ne etti? Geç yavaş yavaş.
Gaza geldi.
Geç yavaş yavaş.
Onlaştırdım azıcık.
Arkadaşlar yorulduk. Offroad yapıyorsanız A T V'lerle artçı olarak binmeyin. Tavsiye edilmez. Yani tavsiye etmiyorum. Arkada artçı yok. Off, offroad yapıyorsanız düz yolda güzel de. Geldik ormanların içinde bir yere soktu bizi Savaş. Dinlen, dinleniyoruz. Kaldık burada böyle. Of.
Abi biz girdiğimiz yerden çıkamadığımız olmamıştır.
Olmamıştır değil mi?
Rahat olun.
Çıkacağız. Bu ormanlardan da çıkacağız.
Burada internet.
Geldiğimiz yer böyle yer. Yani şuralara deli girmez, akıllı girmez buralara. Şuraya bak. Olduğu gibi her yerimiz dallar. Yani yol yok burada. Olduğu gibi kesim yapmışlar burada. Aralara, buralara geldik böyle.
Bir tane sigorta var ondan al.
Ekip pert oldu. Yoruldu herkes. Yani çakıllı çukurlu yollar.
Bilmiyorum ki hangisi.
Şunlara bakın. Hepsi yoruldu mu, ne yaptı?
Eyvah, hayırlı işler. Hayırlı eğlence.
İnternet çekiyor diye hepsi pert olmuş bunlar. Hepsi pert olmuş.
Bunlar harbiden şa- ben bir şey yorum yapmak istemiyorum ama bunlar hakikaten şaşırmış ya.
Şuraya bak.
Abi adamların